Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doruk. Gördüğünüz gibi bugün değişik bir yerdeyim. Servisteyim. Çünkü bu duyuru, bir duyuru yapacağım. İki duyuru var. Birincisi videolarım cumartesi ve pazar daha sık gelmeye başlayacak. Yani gördüğünüz gibi okulda olduğum için yani biraz daha az gelecek videolar. İkinci duyurumsa bilenleriniz varsa Oyun Sihirbazı kanalıyla bir işbirliğimiz oldu. Onlar bizimle ve ben onlarla çalışacağım. Yani eğer bana aboneyseniz onlara da abone olun. Ve bir duyuru daha geldi yanında. Neydi kanal? Oriental Gaming TR'ye de abone olmayı unutmayın. Onunla da.
Ve beni tanıyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Ben de Diamond Gamers yerden taydım ama Oriental Gaming'e geçtim. Evet, doğru çekiyorum tabii ki. Her zamanki gibi yine ben kamera.
Gördüğünüz gibi ta kendini gösterdi. Evet arkadaşlar, duyurumuz bu kadar. Lütfen anlayışla karşılarsınız videolara. Teşekkürler.
Bye bye.